Merhabalar. İlk Critical Ops videoma hoş geldiniz. Video çekmeye başlamadan önce çok fazla sıkıntı yaşadım ama şimdi çıkabilirim. İlk tur benden çok bir şey beklemeyin. Elimde Deagle varken ne yapabilirim? Evet, ilk tur. Evet, ilk turu kaybettik. Çok normal, elimde Deagle varken hiçbir şey yapamıyorum. Tamam. Chat'te konuşmalar geçiyor. Çok takılmayın. Arada bir info falan veriyorlar. Yani video çekeceğim diye sırf sırf durmak zorunda değilim. Ama böyle biri tek başına kalınca, başta bir kişi kalınca öldürmeyince genellikle hakaret ediyor. Ben sebebini anlamıyorum yani. Adam gayet iyi oynuyor yani. Tabii bu olan çok kişi var, sadece bana olmadı tabii gibi. Evet. Siper olarak kullandığım yerler çok saçma ama nereye kullanabilirim ki yani?
Bomb has been planted. Breach wins.
Yani ikinci turda da gayet kolay oluyor. Ben bomba alanlarına çok gidemiyorum. Yani map çok yeni olduğu için hiçbir şey bilmiyorum map hakkında. Yoksa ben oyunu uzun zamandır oynuyorum. Yani B'ye gidiyorlar, ben bir şey diyemem. Ama takip etseler daha güzel. Bombalı adamı takip etmek daha iyi bir şey. Çünkü adam en azından yardım edebilir yani. Daha iyi oynayabilirsin. Ama tabii ki de bunlar sadece Rush oynadığı için B'ye niye giremiyoruz? Nereden giriyoruz? Ha, A'ya giriyoruz. Daha kolay koruyalım. Ben göz önüne yerleştireceğim. Ya bombayı yerleştiremedim ya. Ya bu adam ne yapıyor? Bak herkes başka bir kafada.
Bomb has been defused.
Ama yani adam da şarjör boşken gidiyor. Oyunda sanırım tek skin'i olan silahlarımdan biri. Yani skin görünüm anlamına geldiği için skin desem bir şey fark etmiyor. Hayır, o B'ye nasıl gidiliyor yani? Map dediğim gibi yeni olduğu için bir şey bilmiyorum. Gitmesem daha iyi. Göremiyorum ki. Yani bu adam şimdi buraya geçecek. Ben bir şey yapamam. Yani karşıdan biri falan da geçebilir bu tarafa. Ama şimdi benim savunmam gereken iki tane yer var. İki yerden de gelebilirler. Bence yolunu devam edeyim. Şu B'ye gidişi ben bir bulacağım ama ne zaman bulacağım? Map çok karışık. Yani en azından uğraşmışlar ama. Adam nerede? Sen git. Bilirsin. Ne bir şey olursa bunu olsun.
Bomb has been planted.
Şurası bende. Birazcık geride kalmam iyi.
Breach wins.
Yani orada basamadım ateş etmeye ama sonuçta aldım. Çünkü adam yani bombayı imha ederken arkasına bakamaz. CSGO'da zaten direkt bakıyordunuz. Evet, çok fazla CSGO oynadım. Abim bilgisayarında artık Valorant ve GTA var. Sadece GTA Online oynuyorum. Hikayesinde de ilerlemiyorum. Hikaye modu oynuyordur diye. Ama zaten eskisinden daha az oyun oynuyor yani. Eskiden hep oyun oynuyordu ama sırf GTA çok oynamıyor. Bence de. Yoksa abim her zaman oyun oynarken gördüm ama GTA indirildiğinde oyun oynamayı bıraktı gibi bir şey. Ben niye bunun hakkında konuşuyorum? Neyse boş ver. Sonuçta A'ya girdik. Diğeri zaten ne yapıyor? Map'i göremiyoruz. CSGO'da map büyütebiliyorduk veya map'leri ezberleyebiliyorduk ama burada yapamıyoruz. Sadece bir yere nasıl gidildiğini ezberliyorsun. Map'i değil.
Evet. Ben hep vurulurum zaten. Çok bakmıyorum artık böyle olan şeylere. Evet ya. AFK'lar yüzünden de oyun çok kötü bir hale geldi. Evet. Aman, aman Allah'ım, bu çok kolaymış. Neyse. Ya bir de size bir tane sorum vardı. Onu şimdi sorarım. T'ler A'da başlıyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Güzel. İlk tur hiçbir şey almıyorsun. Burada skin silahlar var. Bende yok. Bende sadece birkaç tane skin falan var. Onlar da hiç, onların arasında da hiç deagle yok. Neyse, bir de size bir soru soracağım. Yarın Roblox mu PUBG mi gelsin? PUBG gelirse Efe ile beraber çekmeyi düşünüyorum. Yani kanka bu video yüklendikten sonra videoyu gördüğünde beni ara, beraber konuşalım. Seni PUBG'de arkadaşlığa ekleyeyim, beraber oynayalım. Ne yapacağım şaşırdım ya. Tamam mı abi? İçeriye girdik. En sevdiğim sahibi benim gibi bu adam silah almamış. En sevdiğim silah alacaktım. Bir tane Deagle var. Taramalı gibi. Çiğ diye vuruyor. Neyse, bu da iyidir. Bence biz bombayı çözmeye başlayalım.
Bomb has been defused.
Evet, karşıda da AFK olduğunu öğrendim. Zaten karşıda AFK olduğu çok belli. Adam gelmedi bile. Tamam. Ben genellikle ana silahları veya en pahalı silahı çekiyorum. Veya P90'da olabilir. Çünkü P90'ı alıyorum. Adam gördüğüm yeri tarıyorum direkt. Yani mermi kapasitesi yok ya. Direkt 50 olduğu için hem de 3 şarjör. Yani 150 mermiyle hep adamları öldürüyorum. Şimdi ve burasıymış. Şimdi biz neden bir restoran yok edelim? Tamam abi. Ben A gittiklerini öğrendim. A'ya dönüyorum. Tamam, onların yolundan A dönsem daha iyi.
Bomb has been planted.
Ben nedense bilmiyorum ama abim ne tarafa geçtiyse karşı takımın anısıyla onun için çok değerli falan olurdu veya başka bir YouTuber. Yani hep onu alırlardı. Yani bu silah neyinize yetmiyor.
Ben onu birine ver. Ben öyle değilim. Normalde P90 oynarım ama hala güzel silahım varken, mermisi varken ben niye P90 alayım? Yoksa oynamayı severim. Yani P90'la oynamayı. Zaten B'ye neredeyse hiç kimse gitmiyor. Biz daha savunalım. Şimdi B'ye giderlerse artık. Yani B'ye gitmezler çünkü B dümdüz bir koridor. Orada hiçbir şey yapamazlar. Yani bir flash'ta hepsi ölü. Şu flashları bir doğru atmayı öğrenseniz diyorum. Hayır, sanırım karşı takım attı. Bilmiyorum, belki karşı takımlar. B'ye girmiyorlar o kesin çünkü biz B'deyiz. B'ye giriyorlar. Ölür. Tamam. Ben bunu öldürdüm, bana yeter, tamam ben şurada pusayım. Burada bu var, burada bu var, burada bu var. Yok. O adamın pustuğu yeri ben biliyorum ya. Oyunun kendi serverleri var, CSGO gibi ama burada sadece saklambaç veya kendi oyun modunuzu açabiliyorsunuz. Yani başta yazdığınız oyun modu sizin oyununuzda oynanan oyun modu oluyor. Pardon, serverda oynanılan oyunun modu oluyor. Tam söyleyebildim. Ama böyle CSGO gibi Zombie Defiant falan yok. Yani bunu yapabiliyorlar mı bilmiyorum. Ama benim bir serverım olsa yapmayı deneyebilirim. Ve gerçekten dediğim soruyu cevaplayın. Dediğimi biliyorum. Bazen unutabilirim ama sorduğum soruyu bile. Bu sefer unutmadım. PUBG mi yoksa Roblox mu? Tabii Critical Ops da isteyebilirsiniz. Yani oynadığı bu oyunu. Siz seversiniz. Şu an kendime kafama göre video çekiyorum. Yani kafama göre istediğim oyunu çekiyorum. Ama artık böyle yapmayacağım. Artık her bölümün altına, pardon, her videonun altına istediğiniz oyunu yazacaksınız. Ben o oyundan video çekeceğim. Ama mesela Roblox'un içinde bir oyun seçmeyeceksiniz. Sadece Roblox diyeceksiniz. Çünkü Roblox'un içinde çok güzel sevdiğim oyunlar var ve çoğunuzun bilmediği bir oyun. O yüzden hepiniz farklı oyun diyeceksiniz. Ben o oyunu oynayamayacağım. O yüzden sadece Roblox falan diye seçin. Adam yandan geçmedi mi ya? Evet, yandan geçmiş. Neyse biz kazanırız. Ben bir P90 çekeyim. En sevdiğim silah. Ve sıkıntı bu oyunda dürbün de yok. Tabii ben şeyden kötü oynuyorum. Her bu tarafa farklı bir İki elimle de bu butonları hemen basmam lazım. Ve her taraftaki butonlar için farklı ellerimi kullanıyorum. Ya o yüzden birazcık sıkıntı oluyor. Böyle tuşlara basıyorum. Ama böyle çok iyi ya anlatamıyorum işte. Ben böyle mobil savaş oyunlarını iyi oynayamıyorum ama konu bilgisayar oyununa geldiğinde oynayabiliyorum. Yani bilgisayar oynamak benim için daha kolay. Çünkü bilgisayarda kontrol etmek çok kolay. Neyse aldılar. Hemen şunları düzeltmem gerek. Evet. Çok kısa olmadı. Oyunda zaten daha gösterecek bir şey de kalmadı. Bunu yapıyorsunuz. Ranklı maç var. Ama ranklı maç tahmin edin ne kadar uzun. Böyle 40 dakika, 20 dakika falan olabilir. Ben de hiç ona girmek istemediğim için böyle siyah silah oyunu. Siyah ne ya? Ben bazen silah yerine siyah diyebilirim. Ona bakmayın. Neyse o zaman yeni videoya kadar görüşmek üzere. Ve unutmayın, yeni videonun ne oyun olduğunu siz belirleyeceksiniz. Ama PUBG yok veya bu oyun. Neyse boş ver. Görüşmek üzere. Hayır, videoyu kapatamamışım ya. Şu yeni X Recorder'a alışamadım. Neyse. X Recorder'da birkaç sıkıntı var. Ona bakmayın. Onlar yüzünden videoyu kapatamıyorum. Neyse. Görüşmek üzere.